Bugün sizlerle birlikte iç malzemesiyle çok farklı ve hamuruyla çıtır çıtır çok güzel gözlemeler yapıyoruz arkadaşlar. İster çayla ister ayranla harika bir şekilde yapıp tüketebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Çok güzel kabarıyor arkadaşlar. İç harcı harika, çok lezzetli olan gözlemeler yapıyoruz arkadaşlar. Böyle fosur fosur kabarıyorlar. Bu tarife göre yaparsanız tadını çok seveceksiniz. Gelin bakalım bu güzel gözlemeleri nasıl yapmışız, hep birlikte izleyelim. Hepsini hazırladım, bitti. Şimdi ocağa geçip tek tek pişireceğiz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Mutlaka sizler de yapın. Merhaba değerli arkadaşlar. Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kabaklı gözleme yapacağız. Gerekli olan malzemelerim: hamuru için 3 su bardağı un, yarım kahve fincanı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 su bardağı da suyum var. İç malzemesi için bal kabağım var. 5-6 tane soğanım var. Küçük büyük soğan kullanırsanız 2 tane yeterli olacaktır. 1 kahve fincanı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, nane, karabiber ve 1 çorba kaşığı toz şeker. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Öncelikle hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 fincan sıvı yağ, 1 su bardağı su. Güzelce yoğuralım. Bismillahirrahmanirrahim. Ele yapışmayan güzel bir hamur yapacağız arkadaşlar. Hamurumuzu güzelce yoğurduk arkadaşlar. Ele yapışmayan şu sertlikte bir hamur oldu. Hamurumuz dinlenirken biz de iç harcını hazırlayalım. Şöyle kabağımızın yarısı 1 kilogram kabak, eğer dışarıdan alırsanız 1 kilogram yeterli gelir. Çekirdeklerini ve kabuklarını soyalım. Kabuklarını soyduğumuz kabakları rendeliyoruz arkadaşlar. Şöyle rendenin iri tarafıyla değil, ince tarafıyla yapacağız. Gördüğünüz gibi şu şekilde olacak. Bütün kabaklarımı rendeleyip geliyorum. Kabaklarımı rendeledim, bitti. Şöyle rendenin ince tarafıyla.
Kuru soğanlarımızı da doğrayalım. Piyaz şeklinde doğrayacağız arkadaşlar. Şöyle. Hepsini aynı şekilde doğrayıp geliyorum. Soğanlarımızı doğradık, bitti. Şöyle biraz açtıralım. Bir kahve fincanı sıvı yağını ilave ediyoruz. Ve doğradığımız soğanları da ilave ediyoruz. Güzelce kavuralım. Soğanlarımız yeterince kavruldu. Tuzunu, nanesini ve karabiberini şöyle güzelce karıştırıp ocağın altını kapatıyoruz. Soğanlarımız soğuyana kadar ben de yufkalarını açacağım. Hamurumuz yeterince dinlendi. Soğanlarımız soğuyana kadar şöyle küçük küçük pazlara ayırıyoruz arkadaşlar. 16 eşit parçaya ayırdık. Pazlayıp geliyorum. Hamurlarımızı hazırladık. Şimdi açmaya başlıyoruz. Bir bardak un da açmak için ayırmıştım. Çok fazla un gitmeyecek açmak için. Bir bardak yeterlidir. Bismillahirrahmanirrahim. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, daha önceden kanalıma denk gelmemişseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Pişireceğiniz tavanın büyüklüğüne uygun bir şekilde açacağız hamurlarımızı. Ve üst üste bekletip yine her zamanki gibi alttan başlayarak içine malzemelerini koyup pişirmeye geçeceğiz. Şu kalınlık iyidir arkadaşlar. Börek hamurundan bir tık daha kalın açıyoruz. Şimdi hepsini üst üste koyacağız. Yufkalarımı açma işlemim bitti. Şimdi baharatlarla beraber kavurduğumuz soğanları da ilave ediyoruz. Soğan miktarını daha fazla arttırabilirsiniz isterseniz. Güzelce karıştıralım. Elle karıştırırsak daha güzel olacak. Ben şekerini koymadan önce biraz ayıracağım arkadaşlar. Eşim rahatsız, şeker yememesi gerekiyor. Ve şekerini de ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz.
Şekeri her yerine eşit bir şekilde gelsin. İster böreğini, ister bu şekilde gözleme olarak her iki şekilde de çok lezzetli, çok güzel olacaktır. Şimdi hamurlarımızı ters çevireceğiz. Ve alttan başlayarak iç malzemesini yerleştireceğiz. Bolca koyalım malzemesini. Şöyle kapatacağız. Güzelce sıkıştıralım. Şöyle bir ruletle kesip şeklini düzeltebiliriz. Fazlalıklarını alalım ve kenarda bekletelim. Bu şekilde hepsini malzemelerini koyalım içine. Ruletiniz yoksa tencere kapağıyla da kesebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir tencere kapağıyla da çok güzel kesebilirsiniz. Bu şekilde. Hepsini aynı şekilde yaparak pişirmeye geçeceğiz. Hepsini yaptık, bitti. Kenardan artan hamurları da şöyle tekrardan yoğurdum. Tekrar açacağım bunları da. Tavamızı kızdırdık. Teker teker pişireceğiz. Hamurlarımızı tavamıza göre açalım. Sık sık çevirelim. Bir kere de pişmesinler. Üzerine bir fırçayla eritilmiş tereyağı ya da zeytinyağı sürebilirsiniz arkadaşlar. Daha güzel kızaracaktır. Her iki tarafını da yağlayalım. Çok fazla yağ sürmemize gerek yok. Hamurun iç malzemesinde de yağ var, hamurunda da yağ var. Pişirdiğimiz gözlemeleri alıp diğerlerini koyacağız.
En son kalan hamurları da tekrar açtım arkadaşlar. Böyle onların içinde de kabaklar oldu. Bunları da pişireceğiz. Gözlemelerimiz hepsi pişti arkadaşlar. Bunlar artan hamurlardan yaptıklarım. Verdiğim ölçüden bu kadar gözleme çıktı. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye ediyorum. Sizler de yapın. Bu lezzetin tadına bakın. Şöyle iç kısımları da böyle oluyor arkadaşlar. Çok lezzetli. Hepsi aynı şekilde piştiler. Bakın böyle. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.